Herkese selam. İlahiyatçı Mustafa İslamoğlu, Alman medya kuruluşu DW Türkçe'de Nevşin Mengü'nün sorularını yanıtladı. İslamoğlu, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi ve fetih kavramıyla ilgili konuştu. Ayasofya'nın camiye çevrilmesi esasen Kur'an'a aykırı bir eylemdir diyen İslamoğlu, Kur'an'ın kabul etmediği bir eylemdir. Fetih nedir? Oradan girmemiz lazım. Fetih diye bir sure var Kur'an'da. Bu sure Mekke'nin fethinde inmedi. Bedir zaferinde inmedi. Diğer fetihlerde inmedi. Bu sure Allah'ın Resulü'nün Hudeybiye Barış Anlaşması, yani müşriklerle yapılan barış anlaşması üzerine inen surenin adıdır. Bugün Fetih suresini okuyorlar İstanbul'un alınışında. Ne kadar cehalet var görüyor musunuz? Farkında mısınız? Dolayısıyla kılıçla hutbeye çıkmalar falan fetih bu değil. Fetih aslında bir insan yüreğinin fethedilmesidir. İki insan yüreğinin buluşmasıdır ifadelerini kullandı.